Fucus da esmer yosundan üretilir. Japon Denizi ve Baltık Denizi'nde yetişen bir yosun. Japon Denizi, Baltık Denizi. Fucus, esmer yosun. Japon Denizi, Baltık Denizi'nde yetişen bu havalı, kabarcıklı yosun dünyada en yüksek oranda iyot içeren bir bitki. Ama bunun bir özelliği daha var. Fukoksantin denen bir astaksantin, zeksantin gibi doğal antibiyotik içerir. Yoksa bu denizde o kadar mikrobun içinde nasıl yaşayacak? Kendini korumak için üretmiş olduğu fukoksantin dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiğidir. Fukoksantin. Çok çok enteresan bir bileşik. Fukoksantin her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Kansere karşı, enfeksiyon önler, antioksidan, serbest radikalleri yok eder. Obezite, kiloya karşı ve diyabet. Aklına gelen her türlü hastalıkta anahtar rol oynar. Çok çok önemli. İşte bu fukusun birleşiminde, esmer yosunun birleşiminde olan bir etken madde fucus. Baltık Denizi'nde, Japon Denizi'nde çok yüksek oranda bulunur. Fucus dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Ha bu sadece bu değil. Aynı zamanda toksik maddeyi vücuttan absorbe ediyor. Sünger gibi emiyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Fukoksantin. Sadece fukoksantin yok. Vitaminler, mineraller, enzimler vesaire vesaire çok şey var. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Bu yapılan araştırmalar sonucunda antioksidan, antiinflamatuar yani serbest radikalleri yok edici, toksik zehirdir. Enfeksiyon önleyici, kanser önleyici, obezite önleyici, kanın pıhtılaşmasını önleyici, diyabeti önleyici, kalbi güçlendirici, kolesterol, lipid, trigliserit, bunların hepsi klinik araştırmasıdır. İsteyenler Fucus versicolorus yazarsa PubMed'den yüzlerce klinik araştırması var. Bakabilirsiniz. O bin yüz otuz iki klinik araştırması var diyor. En basit klinik araştırması milyon dolarla başlar. Yapılan araştırmalarda enerji verir diyor. Enerji. Lipidemik yani vücutta oluşan lipidi, yüksek lipidi yok eder. Yani yağları eritir. Antioksidan, serbest radikalleri yok edici, vücudu bağışıklık sistemini güçlendirici, tümör yok edici, kanser hücrelerini, mide ve bağırsak tümörünü yok edici. Çok çok ayrıntılı bilgi var burada. İsteyenler bitki ara nokta com'dan bakabilirler.